BTCHaber TV'den herkese merhabalar, mutlu günler değerli izleyenler. 24 Mart Cuma gününde saatler 15'i gösterdiğinde bir canlı yayınla daha karşınızdayız. Ben Emirhan Erdoğan, BTCHaber TV'de her gün olduğu gibi bir canlı yayın yapıyoruz ve bu saatler değişebildiği için işte kanala abone olup bildirimleri açmanız önemli. Çünkü her dakika, her geçen saat başka bir gelişme oluyor. Mesela biz yayının başlığını, daha doğrusu size duyurduğumuz manşeti Bitcoin'in hedefinin 35 bin dolar olduğu yönünde atarken Sevcan Hanım paylaşırken Kara Cuma mı acaba şeklinde bir paylaşım yaptı. Neden? Çünkü an be an değişiklikler gösterebiliyor piyasa. Deutsche Bank'ta da sıkıntılar ortaya çıkmaya başladı. Dolayısıyla bu cumalar bizi birazcık tedirgin ediyor. Her şeyden konuşacağız elbette. Dün özellikle akşam saatlerindeki gelişmeler bir Spaces yayınıyla sizlere iletmeye çalışmıştık ama bir YouTube yayınında da Sevcan Dedeoğlu'nun fikirlerini alacağız. Gate TR'dan katılacak Sevcan Dedeoğlu. Sevcan Hanım'ı alalım. Sizler de çayınızı kahvenizi hazırladıysanız niyetli olanlara da Allah kabul etsin diyelim. Biz yayınımıza başlayalım. Sevcan Hanım hoş geldiniz.
Selamlar, yayınlar.
Sevcan Hanım beni duyabiliyor musunuz?
Ben duyabiliyorum aslında.
Heh, tamam.
Sesim de var gibi geliyor ama iyi yayınlar olsun yeniden.
Şimdi geldi sesiniz.
Baştan aldım. Tamam.
Teşekkür ederim hepimize. Hepimize. Yani dün çok fazla haber akışı oldu. Do Kwon tutuklandı. Justin Sun'a dava açıldı. İşte ya Coinbase'le SEC arasında bir atışma var. Nereden başlasak bilmiyorum ama bir Amerika ile kriptolar arasında bir çekişme, bir savaş, bir mücadele var ve devam ediyor gibi görünüyor. İsterseniz oradan başlayalım. Tüm bu süreç içerisinde Bitcoin'de fena bir performans ortaya koymuyor. Siz genel olarak bu haberleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, aslında tam bir vatandaş cümlesiyle özetleyecek olursam şöyle denebilir hatta, Amerika'nın kripto ile derdi bitmedi arkadaş gibi özetleyebiliriz. Ama aslında baktığımızda hani işin arka tarafının çok da öyle olmadığını, tamam kriptolarla devam eden bir regülasyon ve menkul kıymet tartışması devam ediyor ve sürekli alevleniyor. Hani kolay da sönecek gibi durmuyor. Ama baktığımızda aslında bütün finansal piyasalarda ve regülasyon konularında yangının olduğunu söylemek mümkün. Öyle bir çağa denk geldik ki gerçekten aslında dijital paranın, dijital dünyanın kapılarını aradığı, kripto paraların kendisini gösterdiği, yaygınlaştığı bir dönemdeyiz. Dolayısıyla bunları yaşamamız aslında son derece normal. Ama ne oldu? FED haftasıydı. Biz genelde hep Powell'ın konuşmalarının damga vurduğunu görürdük bu haftaya. Yine aslında o gün son derece volatiliteyi yaşadık ve 25 baz puanlık faiz artışını aldık. Ama bu sefer ABD Hazine Bakanı Yellen'ın açıklamaları çok daha damga vurdu ve aslında geleneksel piyasaları da volatiliteye sürükledi. Arkasından gelen aslında SEC'den ard arda kripto para piyasasındaki aktörlere dair aldıkları yeni hukuki adımlar var.
Bunlardan bir tanesi aslında ABD'de yerleşik ve halka açık bir şirket olan Coinbase'e gönderilen aslında bir uyarı mektubu oldu. Burada da aslında borsanın bütün işlemlerini, yani spot piyasa işlemlerini değil, Ethereum staking gibi yan olarak sundukları ürünlere dair bunların aslında kayıt dışı bir menkul kıymet olduğuna dair bir aslında uyarı mektubu olarak özetleyebiliriz bunu. Ama Coinbase'in de haklı bir savunusu var. Derler ki biz zaten halka açık bir şirketiz. ABD'de yerleşik bir şirketiz. Biz bu şirketi açarken de halka arz olurken de 9 ay boyunca SEC ile görüştük. Kendimizi, yaptığımız işleri, iş modelimizi anlattık. Ama bu 9 ayda 30 toplantı gerçekleştirdiysek 30'unda da biz konuştuk ve SEC bize herhangi bir aslında şöyle yapın, böyle yapın, bu böyle olmalı gibi bir bildirimde bulunmadı. Ama bugün geldiğimiz noktada bu uyarı mektubunu alıyoruz diye bir savunuları var. Hep de aslında bu noktada hani regülasyon tartışması devam ediyor, menkul kıymet tartışması devam ediyor ama SEC bize ne yapmamız gerektiğini, bizden ne istediğini söylemiyor diye bir savunu var. Bunun yanı sıra kime gitti aslında bu hukuki adımlar? Justin Sun'a gitti. Justin Sun'ı nereden biliyoruz? Aslında Tron'un kurucusu olduğunu biliyoruz. Ve aslında piyasada popülist olan, yerli, yani bir nevi Elon Musk gibi aslında her masada olmaya çalışan bir kişi olduğunu da söyleyebiliriz. Önemli bir aktör. Burada da aslında iddia çok daha farklıydı. Burada aslında wash trading dediğimiz, yani aslında gerçek olmayan işlemlerin biz arka ön planda çok fazla hacim varmış gibi görsek de aslında iddiaya göre Tron ağında arka tarafta o kadar işlemin olmadığına dair bir iddia ile beraber bu sefer SEC Tron'a karşı bir adım atmış oldu ve aralarında çok fazla aslında ünlü isim de var. Bunlar aslında arka planda pazarlık yapıp ön planda insanlara BitTorrent ve Tron coinlerini önermesiyle de beraber, yani bunun pazarlamasını yapmasıyla da beraber öne çıkıyor bu iddia. Dolayısıyla tabii ki de bunlar kripto para piyasasını negatif ürkütüyor. Geldiğimiz noktada biz hep neyi konuştuk? Ya bir yılı aşkın süredir Fed'in parasal sıkılaştırma etkisinin kripto para piyasası üzerindeki negatif etkisinden konuşmuştuk ama artık öyle büyük sorunlarımız var ki hani bu sonda sıfır kaldı. Bu hani daha önümüzdeki regülasyon riskleri ve piyasanın sistemik riski şu anda parasal sıkılaştırmadan çok daha büyük riskler olarak kapımızda söyleyebiliriz.
Parasal sıkılaştırmaya ve Fed'e geleceğim ama burada bu Justin Sun konusunu şöyle kapatmak istiyorum. Justin Sun biz işbirliğini açığız dedi. Aslında benim bugüne kadar takip ettiğim tüm haber akışlarında da regülasyonlar konusunda aslında kripto tarafının çok bir çekincesinin olmadığı, tam tersi kripto dünyası diyor ki evet, yani bu piyasayı regüle edelim, bu belirsizlikler ortadan kalksın. Yani biz de tabii ki devletlerle bir işbirliği içine gitmek istiyoruz şeklinde bir algı var. Şimdi Justin Sun da aslında benzer bir şey söylüyor. Bu konu sizce nereye gidecek peki? Justin Sun'la olan gerilim nereye varır? Bir de çünkü oradan Do Kwon'a geçeceğim. O da çünkü aslında benzer paralellikte ilerleyen bir şey. Regülasyon konusunun merkezinde olan iki isim aslında şu an.
Evet. Aslında biz hani Tron'un üzerine bakacak olursak da Tron ağının en yaygın biçimde kripto para piyasasında Tether'i, yani stable coin'leri transfer ederken kullandığımız ağ olarak bir ödeme protokolü olarak kullanıyoruz. Dolayısıyla burada gelecek olan adımlar aslında bir miktar hani tanımlamada ödeme konusunda aracı mı, yani para birimi mi yoksa menkul kıymeti mi, saldırı nereye, bunun netleşmesine sebep olacak önümüzde. Tabii ki de ürkütüyor ama bir yandan da bu zamana kadar aslında regülasyonun olmadığı ve daha aslında nispi küçük olarak değerlendirilen bir piyasaydık. Ve bu piyasada aslında serbest bir biçimde hem pazarlık anlaşmalarının olduğu, reklam anlaşmalarının olduğunu da gördük. Şimdi bir miktar daha aslında buradaki oyun kurucunun, yani Amerika'nın oyunun sınırlarını belirleyip aktörlere bunlara göre rol verdiği bir döneme gireceğiz. Dolayısıyla bu tarz haberler olacak. Nihayetinde ben iyi olacağını düşünüyorum. Aslında olan olaylara baktığımızda hep de kripto para piyasasının Amerika'dan kovulduğuna dair bir aslında algı oluyor olsa da bunun öyle olmayacağını düşünüyorum ben. Çünkü Amerika'da aslında hani bunlar ön taraftaki manşet haberler. Arka taraftaki manşet haberlere baktığımızda biz aslında savunma tarafından Biden ekibinden olan kişilerin ABD anakarasının dışarısına çıkarılacak olan kripto para piyasası bizim için aslında milli güvenlik unsurudur diye bir açıklama var. Dolayısıyla yine oyunu kendi cephelerinde, kendi bahçelerinde tutmak isteyeceklerini ama düzenlemelerin gelene kadar da bize bu manşetlerle beraber bir aşağı bir yukarı piyasada volatiliteye neden olacağını düşünüyorum.
Şimdi tam da bu cümlelerin üzerinde bir son dakika gelişmesi var, onu aktarayım. Nasdaq'ın kripto saklama hizmetlerini 2023'ün ikinci çeyreğinde başlatacağı duyuruldu. Yani aslında Amerika tarafı da bununla alakalı ciddi adımlar atıyor. Yani kriptoları aslında çok da önemli bir sektör olduğu için kaptırmak istemiyorlar buradaki liderliklerini ve teknoloji altyapısı olduğu için, teknoloji tabanlı olduğu için Amerika'nın zaten bu konudaki iddiasını iyi biliyoruz.
Hı hı. Tabii ki.
Dolayısıyla ilerleyen süreçte de bu aslında Amerika'nın diğer güçlerle, yani özellikle de Çin'le gireceği bir mücadele sırasında kriptolar üzerinde de yine bir tahakküm kurma arzusu olacak gibi duruyor. Şimdi peki hala buradan şuraya geçeceğim. Şimdi Amerika'dan bahsetmişken Fed'e de geçelim. Fed'in çünkü genelde açıklamaları çok birebir etkilerdi Bitcoin'i.
Hı hı.
Hatta az önce bir yorum gördüm. Merkeziyetsiz sistem diyoruz ama ABD'ye bağlı gibi sürüyor şeklinde. Aslında sanki bu son FED toplantısında bu birazcık kırıldı gibi. Siz de öyle düşünüyor musunuz bilmiyorum. Powell'ın açıklamalarıyla birazcık Bitcoin aşağı geriledi ama hemen toparladı. Bu konuda nasıl bir düşünceniz var?
Hı hı. Evet, aslında baktığımızda temel olarak zaten biz hani Bitcoin bize kapısını araladığı merkeziyetsiz dünyada Hiçbir tarafta korelasyonumuzun olmadığı, riskli varlık gibi değerlendirilmediğimiz, tam tersi kendi özgül değerimize göre aslında Bitcoin'in işte merkeziyetsiz bir aracı teknolojisiyle beraber bir dijital değer saklama aracı olarak karşımızda olmasını ve piyasanın da periferisine şekillenmesini bekliyorduk. Ama bu parasal genişleme etkisiyle beraber riskli varlıklarla beraber korelasyon halinde fiyatlandık. Nasdaq bunların başını çekmişti. Şimdi baktığımızda aslında biz gümüşle Bitcoin arasındaki korelasyonun %80'lere ulaştığını, altınla da yine %65-75 bandına ulaştığını görüyoruz ki bu bizim aslında emtia gibi, yani bir dijital saklama aracı gibi, güvenli liman aracı gibi fiyatlandığımızı gösteriyor son durumda. İçsel bir hikaye bulduğumuz zaman Fed'in politikalarından ve aslında geleneksel ekonomideki noktadan ayrılmamız daha ve korunaklı olmamız daha mümkün. Ama içsel bir hikaye bulamadığımız noktada tabii ki de genel bir fiyatlamaya tabi olmuş durumdayız. Şu anda neyi fiyatlıyoruz? Yaşadığımız bankacılık krizinin etkisiyle beraber, insanların ve kurumların bankalara güveninin kalmamasıyla beraber bir miktar aslında kripto para yatırımlarına pozitif baktıklarını ve aslında bizim hep savunusunu yaptığımız, eğer sen Bitcoin'i kendin saklayabilirsin, herhangi bir saklama kurumuna ihtiyacın yok eğer bir cüzdanın varsa söyleminin burada kurumsal yatırımcılarda da karşılık bulduğunu görüyoruz. Burada bir miktar bundan fiyatlanıyoruz. Dolayısıyla aslında pozitif ayrıştığımızı söyleyebiliriz.
Hı hı. Şu an bulunduğumuz ofiste bir deprem tatbikatı gerçekleştiriliyor değerli izleyenler. Bunu da bir not olarak düşeyim. Duyduğunuz sirenler bununla alakalı. Ne yazık ki çok ciddi bir deprem felaketi atlattı Türkiye. Halen de atlatabilmiş, yaralarını sarabilmiş değil. Dolayısıyla aslında bir anlamda da bundan söz etmek için iyi bir fırsat oldu. Bir kez daha geçmiş olsun dileyelim bütün Türkiye'ye. Türkiye demişken bu arada bu bankacılık krizi Türkiye'ye sıçrar mı şeklinde bir soru vardı. Onun da yorumunu sizden alayım.
Hı hı. Ya aslında baktığımızda hani Türkiye'de bankacılık sistemi biz daha fazla kriz yaşadığımız için geçmişte hani bir üst kuşağımız bunlara şahit olmuş durumda. Dolayısıyla bu krizlerden sonra Türkiye'de bankacılık ekosisteminin ve aslında sermaye rasyolarının çok daha güçlü olduğu, burada aslında incelemelerin çok daha incelemelerin çok daha sıkı yapıldığına dair genel bir kanı var. Bu bizi zaten pozitif ayrıştırıyor. Baktığımızda zaten aslında global fiyatlamalardan ayrı giden bir noktadayız Borsa İstanbul olarak. Ama ne var bizde de? Bizde de aslında gelen bankalara müşteri mevduatları karşısında menkul kıymet bulundurma, tahvil bulundurma gibi kararların alındığı bir aslında 6 aylık süreç yaşadık. Dolayısıyla bu da bir aslında ayrı bir risk olarak karşımıza çıkıyor önümüzdeki günler için. Ama şu anda globalde yaşadığımız gibi bir durum yok. Ama öyle büyük aktörlerin ismini anons ediyoruz ki yani Credit Suisse gibi veya bugün karşımıza çıkan Deutsche Bank gibi. Dolayısıyla finansal sistemin de birbirlerine kılcal damarlar gibi bağlı olduğunu düşünürsek eğer, burada hani olmaz olmazların hiçbir şekilde düşünülmeyeceğini söylemekte fayda var.
Hı hı.
Pekala. Şimdi bu kadar geleneksel taraftan konuştuk. Aslında kripto ekosisteminden de konuştuk. Buna rağmen Bitcoin bir şekilde direnmeye devam ediyor. Çok fazla çalkantı atlattı. Geçtiğimiz haftalarda pek çok krize rağmen Bitcoin'in 27 binlerin altına çok da fazla sarkmadığını gördük artık. Hedef 30 bin hatta 35 bin diyebilir miyiz? İsterseniz genel yorum sonrası teknik analize de geçebiliriz.
Tabii ki aslında ben ekranı da paylaşabilirim bir yandan.
Tamam, harika olur.
Bitcoin'de gerçekten aslında şu anda 28.000 dolar direncinden vazgeçmiyor olmamız ve buraya tutunuyor olmamız bizler için pozitif. Ama bir yandan da hiçbir düzeltme yapmadan bu seviyede bekliyor olması acaba önümüzde çok daha farklı bir büyük bir kırılma anı mı yaşayacağız diye de sorusunu akıllara getirmiyor değil. Şu anda muhtemelen grafiğimi görüyorsunuz diye düşünüyorum.
Evet, şimdi geldi.
Yaşadığımız aslında fiyatlamaya bir genelden bakacak olursak parasal genişlemeyle beraber Elliott 5 dalga ile beraber yükselen bir eğilimle beraber biz pandemi başlangıcından 5. dalganın sonu 69.000 dolar seviyesine doğru gittik. Sonrasında bir düzeltme dalgası, ABC düzeltme dalgası yaşadık ki bu C düzeltme dalgası aslında tepe noktasına ulaştığımız 69.000 dolar seviyesinden bir yıl sonra gerçekleşti. Kasım 2022'de gerçekleşti. Sonrasında aslında içinde bulunduğumuz bir düz bant aralığı vardı. Burası seviyeye geldiğimizde 16.000 dolar seviyesini test ettiğimizde neyi görüyorduk? Daha da aşağı gidebilir. 9.000 dolar seviyesine, 12.000 dolar seviyesine doğru gidebilir diye bir beklenti vardı. Ama sonrasında ne oldu? Bu seviyelerin 18.000 ve 20.000 dolar seviyesi arasında aslında bize bir taban bant aralığı, burada bir alıcı aslında alım yapıldığını gördük ki Şubat ayından, aslında biz Kasım ayından Şubat ayına kadar da aslında alımların yapıldığını görüyoruz. Büyük balina hesaplar tarafından ve kurumlar tarafından. Ve geldiğimiz noktada buradaki aslında C dalgasını bitirdikten sonra bize bir dönüş formasyonu ile karşımıza çıktı Bitcoin ki bu da aslında Türk halkının TOBO dediği ters omuz baş omuz formasyonumuz. Baktığımızda 25.200 seviyesi aslında şu an burada bu TOBO formasyonumuzun boyun çizgisini bizlere oluşturuyor. Ve formasyon der ki ben buradaki büyüklüğüm kadar aslında yukarı yönlü gitme potansiyelim var. Bir düşüş trendinin sonunda gerçekleştim ama ben artık buradan toparlıyorum, yükseliyorum diyor. Ve gerçekten de bunun hedefine baktığımızda bizi 34.000 dolar seviyesine çıkardığını görüyoruz Bitcoin grafiği üzerinde. Şu anda neredeyiz? 28.000 dolar seviyesinde tutunmaya çalışıyoruz. Ve grafik üzerinde aynı zamanda tam da düşüş bölgesinden 16.000 dolar seviyesinden başlattığımız bir yukarı yönlü paralel kanal var. Paralel kanalın orta bandı 26.200'lerden geçiyor. Yani fiyat 28.000 dolar seviyesinde, biz kırarsak ilk hedefimiz 31.000 olacak. İlk direncimiz 31.000 olacak ama 26.200'e kadar da bir düzeltme gelebilir.
Gelirse de bu normal. Çünkü neden? Paralel kanalın orta kısmında kalacağız. Bu orta kanalda aslında yeniden bir alım noktasıyla beraber, yeniden alışlarla beraber daha kuvvetli bir biçimde kırabiliriz. Dolayısıyla 26.200'lere kadar biz Bitcoin'in 31.000 ve 34.000 dolar seviyesine ulaşacağı senaryoyu masada tutacağız. 26.200'ler aslında bizim hani zarar kes, stop loss olarak adlandırdığımız seviyeler olabilir. Burada trend yeniden aşağı yönlü mü gidiyor? 25.000'lerden 20.000'lere doğru bir dönüş olabilir mi diye bakacağız. Ama fiyatın çalkalandığı bu noktada da eğer 30.000 dolar seviyesinin üzerine çıkamayacağımız bir senaryodan konuşursak da 25.500'ler güzel alım noktası, 30.000'ler ve 31.000'ler güzel satım noktaları olarak karşımıza çıkabilir. Tabii ki de biz kuvvetli bir ivme bekliyoruz 31.000 ve 34.000 dolar seviyesi için. Bunun için hem yeni bir hikayede daha momentum kazanılması hem de bir miktar yeni kullanıcının gelmesi gerektiğini söyleyebiliriz.
Hı hı. Grafik açık kalsın. Fed'le alakalı bir soru soracağım. Şimdi Fed aslında faiz artırımlarını bu toplantıyla beraber bitirmesi ve piyasayı rahatlatması bekleniyordu ve Bitcoin'in de yönü artık işte 30 binler, 40 binler nereye gidecekse yükselecekti yani.
Tabii. Hı hı.
Fakat Fed tarafından, Powell'dan öyle bir açıklama geldi ki ya halen istediğimiz olmadı. Biz belki bir faiz artırımı daha yapabiliriz ama ne zaman yapacağımız da belli olmaz. Öyle arka arkaya yapmak zorunda değiliz şeklinde muğlak bir açıklama geldi. Piyasada birazcık böyle yatay bir seyretti. Sizce bu artık Bitcoin'i etkiler mi? Yani işte ne bileyim bu toplantıda değil de 2-3 toplantı sonra bir 25 puanlık bir artış geldi diyelim. Bunun artık bir Bitcoin üzerinde etkisi olur mu sizce?
Hı hı. Aslına baktığımızda olur, yine hissederiz bunu. Çünkü şu anda aslında yükselişi buluyor olmamızın sebebi de bir miktar aslına baktığımızda bankacılık krizinin de parasal sıkılaştırma yapıyor olması. Yani aslında Fed'in ulaşmaya çalıştığı, o talebi daraltmaya çalıştığı noktada şu anda yaşadığımız kriz aslında bu politikaya hizmet ediyor ve aslında beklenen bir riskti bu ve gerçekleşti. Dolayısıyla artık Fed'den bir faiz artışı beklemiyoruz. Tamam o zaman faiz artışı gelmezse, negatif söylem gelmezse biz buradan yükselebiliriz diye bir fiyatlama dalgası içerisine de girdik aslında. İki şeyi fiyatlıyoruz. Bir, parasal genişlemenin gelebileceği ihtimal, parasal sıkılaştırmanın bittiğine dair bir ihtimal. İkincisi ise az önce bahsettiğim aslında bankacılık krizinden dolayı kaynaklanan bir güven ve Bitcoin'in güvenli liman aracı olma hikayesi. Dolayısıyla burada yeniden bize gelecek olan bir 25 baz puan ya da parasal sıkılaştırmayı daha çok hissedeceğimiz bir adım. Tabii ki de piyasa üzerine, riskli varlıklar üzerine negatif etkisi olacaktır. Ama tabii o zamanki hikaye ve o zamanki fiyata ve dinamiklere göre de değerlendirmekte fayda var bunu. Ama içinde geldiğimiz noktada neyi görüyoruz? Biz aslında tepe faiz oranının şu anda %5 seviyesine ulaştı Fed'in faiz oranı, Amerika'daki faiz oranı. Dolayısıyla burada aslında bir tepe noktasında, 5,1'lerde bir tepe noktasında olduğumuzu fiyatlıyor piyasa. Bunun daha yukarılara gidiyor olması bizim risk iştahımızı negatif etkiler, bu seviyede kalıyor olması zaten yaşadığımız krize de beraber değerlendirecek olursak sene sonu veya 2024 ilk çeyreğinde de aslında parasal genişlemenin gelebileceğine doğru bir döngü kripto para piyasasına pozitif etki edecektir.
Pekala. Eklemek istediğiniz bir şey var mı Sevcan Hanım? Çok da güzel özetlediniz. Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim. Ya bir cuma günündeyiz. Kara Cuma diye başlık attım. Aslında Ramazan ayının ilk cuması. Hani bu hayırlı güne Kara Cuma demek istemezdim ama Kara Cuma dememizin sebebi tabii ki de aslında finansal piyasalar. Ve cuma günleri genelde krizlerin başladığı günler oluyor finansal piyasalarda. Çünkü neden? Borsalar kapanıyor. Negatif haberler o zaman geliyor. O hafta sonundaki bir operasyonla beraber, yoğun mesaiyle beraber biz pazartesi yeniden aslında piyasaların dengelenmeye çalışıldığı veya müdahalelerin yapıldığını görüyoruz ki Credit Suisse örneğinde de bunu yaşadık, SVB'de de bunu yaşadık. Dolayısıyla haftayı kapatıyoruz. Kapadığımız nokta negatif değil Bitcoin'le kripto para piyasası cephesinde. Ama finansal piyasalar karışık. Burada aslında baktığımızda bankacılık krizinin devam edeceğine dair bir algı var. Küçük bölgesel bankaların yine aslında iflas haberlerinin gelebileceğine dair bir algı var. Kripto para piyasası 7/24 açık. Dolayısıyla burada aslında zarar kes, stop loss emirleri önemli olmalı. Çift taraflı düşünme önemli olmalı kripto para yatırımcıları için. Çünkü negatif bir haber akışında ilk etkilenecek olan borsa biziz. Çünkü 7/24 açığız diyebilirim.
Pekala. Teşekkür ediyorum Sevcan Hanım katılımlarınız için.
Ben çok teşekkür ederim. İyi hafta sonları herkese.
En kısa zamanda yine birlikte oluruz inşallah. Evet değerli izleyenler, BTCHaber TV'de bir yayının daha sonuna geldik. Sizler eğer bu yayınlardan haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olabilirsiniz. Hafta sonunda tabii ki özel içeriklerimiz yine sizlerle olacak. Pazartesiden itibaren canlı yayınlarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.